Ben Kaya Hocanız. Bugün madencilik dersiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Türkiye'de madencilik hakkında kısa kısa bilgiler vererek sonra Türkiye'de bulunan madenlere geçeceğiz. Şimdi bakalım, Türkiye'de madencilik demişiz arkadaşlar. Rezerv nedir arkadaşlar? Madenin yer altında bulunduğu alandır veya miktardır. Tenör nedir arkadaşlar? Tenör işlenebilir maden kısmıdır. Yani tuvanen diye bir kavram var. Tuvanen. Şöyle yapalım. Tuvanen diye bir kavram var. Tuvanen genellikle toprakla karışık haldeki maden miktarına denir. Eğer toprağa attıktan sonra kalan kısmına neyse arkadaşlar diyor. Ne diyoruz? Tenör diyoruz. Ondan dolayı arkadaşlar tenör nedir? İşlenebilir maden kısmıdır. Bir maden işletilebilmesi için ne olması gerekiyor? Rezervi ve tenörü yüksek olmalı. Tenör oranı yüksek olmalı. Yani işlenebilir maden kısmı yüksek olmalı. Toprak alındıktan sonra tuvanen neydi arkadaşlar? Toprakla beraber haldeydi. Ama tenör nedir? Saf halidir. Saf hali yüksek olmalı. Sermaye ve teknoloji yüksek olmalıdır. Yani kullanılacak sermaye miktarı fazla ama Türkiye'de madencilik sorunlarından bir tanesi de nedir? Sermayenin yetersiz olması. Teknoloji yüksek olmalıdır. Erişim ve ulaşım kolay olmalıdır. Burada bir tane daha ekleyelim arkadaşlar. Genellikle kullanım alanı nasıl olmalıdır? Kullanım alanı geniş olmalıdır diyoruz. Peki bakalım, Türkiye'de maden çeşitliliği en fazla olduğu bölgemiz hangi bölge arkadaşlar? Doğu Anadolu bölgesi diyoruz. Peki hangi bölüm? Yukarı Fırat bölümü. Peki hangi il? Ne diyoruz? Elazığ diyoruz arkadaşlar. Tekrar ederim. Doğu Anadolu, Yukarı Fırat bölümü ve Doğu Anadolu'daki Elazığ ilimiz diyoruz. Peki neden nedir arkadaşlar? Volkanizmanın fazla olmasıdır diyoruz. Devam edelim. Dünyada başı çektiğimiz madenler bor özellikle krom, demir gibi madenlerdir. Türkiye'de madenciliğin en büyük sorunu biraz önce söyledik. Neydi arkadaşlar? Sermaye ve araç gereç yetersizliğidir demiştik. Endüstrinin geliştiği için madenler ülke içinde kullanılmakta ve maden ihracatımız azalmaktadır. Türkiye'de özellikle son yıllarda sanayinin gelişmesiyle birlikte madenler ülke içinde kullanılmakta ve maden ihracatımız azalmaktadır diyoruz. Türkiye'nin maden yatakları genellikle küçük ve dağınıktır. Bunun temeli nedir arkadaşlar? Özellikle orojenik hareketler diyoruz. Orojenik hareketler sonucu toplu halde bulunan maden yatakları ne olmuştur? Dağınık hale gelmiştir. Maden arama için ne yapılmıştır? Maden tetkik arama işletmesi kurulmuştur. İşletme ve sermayesi için nedir arkadaşlar? Etibank kurulmuştur diyoruz. Dikkat! Volkanik arazilerde fosil bulunmaz. Dikkat edelim arkadaşlar buna. Evet, geldik demir madeni arkadaşlar. Türkiye'de özellikle demir madeni Doğu Anadolu bölgesi olmak özellikle ne diyoruz? Maden sanayisinin, metal sanayisinin ham maddesidir. Doğu Anadolu rezervi ilk sırada yer alır. Özellikle neresi arkadaşlar? Sivas, Malatya, Balıkesir, Kayseri, Sakarya, Hatay diyoruz. Peki Sivas, Divriği unutmamak gerekiyor. Divriğin yanına ne diyoruz arkadaşlar? Kangal'da diyebiliriz arkadaşlar. Malatya, Hekimhan, Balıkesir, Eymir, Kayseri, Sakarya, Çamdağ, Hatay ise Payas önemli demir maden yataklarının bulunduğu alanlardır diyoruz. Peki maden işletmelerine baktığımızda, işletmelerine geçmeden önce biraz konuşalım. Karabük, Ereğli demir çelik fabrikaları taş kömürüne yakın olduğu için, yani ne diyoruz? Enerji kaynağına yakın. Enerji kaynağına yakın olduğu için burada nedir arkadaşlar? Kurulmuştur diyoruz. Yine özellikle Sivas'a baktığımızda Sivas nedir? Çelik fabrikası. Sivas Demir Çelik Fabrikası neye yakındır? Ham maddeye yakındır. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Kırıkkale Demir Çelik Fabrikası. Bakalım Kırıkkale Demir Çelik Fabrikası şurada arkadaşlar neye yakındır? Genellikle ulaşım kolaylığı, silah fabrikasının bulunması etkili olmuştur. Kırıkkale eski bir silah da var arkadaşlar, unutmayalım. İskenderun ve İzmir Demir Çelik Fabrikaları ise enerjinin kolay temin edebilmesi için. Hatay'da bulunan İskenderun Demir Çelik Fabrikası için ABD'den kömür alıyoruz arkadaşlar. Balıkesir yine özellikle İzmir'de bulunan için arkadaşlar ne yapıyoruz? Dışarıdan, yani liman ulaşım kolay olduğu için buralarda demir çelik fabrikası bulunmaktadır diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bakır sanayisi özellikle en çok sorulan madenlerden bir tanesidir arkadaşlar. Türkiye'de biliyorsunuz bolca da bulunan bir madendir. Elektronik sanayi ham maddesidir. En fazla Karadeniz ihraç madenleri arasında yer almaktadır diyoruz. Önemli bakır madenleri baktığımız zaman önemli bakır madenlerimizi kader olarak şifreleyebiliriz. İşte Kastamonu, Küre, Artvin, Murgul, Diyarbakır, Ergani, Elazığ, Maden, Rize, Çayeli diyoruz. Yani ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakır, kader diyoruz arkadaşlar ve bunu şifreliyoruz. Ya da işte bay ve bayan, işte erkek ve kadın olarak da nikah falan kıldırabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Kastamonu Küre demiştik. Özellikle Rize, Çayeli, Artvin, Murgul, Elazığ neydi arkadaşlar? Elazığ maden, Diyarbakır ise arkadaşlar Diyarbakır'da da mevcuttu diyoruz. Elazığ'a bakıyoruz. Maden nedir arkadaşlar? Ham maddeye yakın olduğu için. Artvin'e bakıyoruz. Ham maddeye yakın. Çünkü orada çıkartılıyor. Ama Samsun işletmesi, evet Samsun burada önemlidir arkadaşlar. Samsun işletmesi nedir arkadaşlar? Kıyıda olduğu için ulaşım kolaylığından dolayı Samsun'da özellikle bakır işletmeleri kurulmuştur diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Krom madeni. Özellikle Türkiye'de bulunan krom madeni demirin sertleştirilmesinde, yine özellikle paslanmaz çelik yapımında kullanılır. En fazla Doğu Anadolu bölgesi ve Akdeniz'de bulunur. Dış piyasada kolayca alınır bulunur. Çünkü krom, Türkiye kromu nedir arkadaşlar? Değerlidir. Bundan dolayı dış piyasada kolayca alınır bulunur. Önemli ihraç ürünlerindendir diyoruz. Hemen bakalım arkadaşlar. Elazığ, Guleman çok önemli olanları söylüyorum. Fethiye, Muğla özellikle arkadaşlar çok önemlidir. Bunları ezbere bilmeniz gerekiyor. Krom dediğimiz zaman Elazığ, Guleman, Muğla, Fethiye, Köyceğiz diyeceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Denizli, Bursa, Kütahya, Mersin, Adana, Kayseri yöresi, Sivas, Erzincan, Kop Dağı önemlidir arkadaşlar. İskenderun, Kahramanmaraş yöresi. Dikkat ederseniz arkadaşlar nedir? Krom madeni özellikle Türkiye'de yoğun bir şekilde bulunmaktadır ve bütün bölgelerde de mevcuttur diyoruz. Önemli krom fabrikalarına baktığımız zaman Elazığ maden, ham maddeye yakınlık, Antalya'da çıkarılmamasına rağmen ulaşım kolaylığından dolayı ne diyoruz arkadaşlar? Antalya ferrokrom madeni bulunmaktadır diyoruz. Peki krom denildiği zaman ne bilmemiz gerekiyor? Elazığ, Guleman, Fethiye, Köyceğiz, Muğla diyoruz arkadaşlar unutmadan. Geçelim diyelim alüminyum. Alüminyum nedir arkadaşlar? Boksit madeni diğer adıyla. Aslında alüminyumun ham maddesidir diyoruz arkadaşlar. Yumuşak, kolay, hafif işletilebilme, kolay işleyebilirlik gibi nedenlerle genellikle kullanım alanı geniş olan bir madendir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en fazla ne dedik? Akdeniz'de bulunur dedik. Hem buradan bakalım kalemi. Pardon. Evet, devam edelim. <clears throat> Önemli alüminyum madenlerine baktığımızda en önemlisi arkadaşlar Konya, Seydişehir. Kesinlikle unutmuyorsunuz. Antalya, Akseki. Bazen madenlerde de şifreler vardır. Mesela demir dediğimiz zaman Sivas, Kangal, işte Malatya, Hekimhan, işte krom dediğimiz Elazığ, Guleman, bu şekilde bakır dediğimiz işte Kastamonu, Küre, Artvin, Murgul. Özellikle baktığımızda alüminyumda da arkadaşlar Konya, Seydişehir, Antalya, Akseki ön planda yer alır diyoruz. Muğla, Milas, Adana, Saimbeyli ve Tufanbeyli, Gaziantep, Islahiye diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. İşletme yerlerine baktığımızda en önemli işletmesi nedir arkadaşlar? Konya, Seydişehir. Aynı zamanda ham maddeye yakınlıktır. Biraz önce belirttiğimiz gibi önemli maden yataklığı neresiydi? Konya, Seydişehir ve neresiydi arkadaşlar? Antalya, Akseki diyoruz. Akseki'yi gördüğümüz zaman Akseki'nin A'sı, Antalya'nın A'sı diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Bor madenine baktığımızda dünya rezervlerinde Türkiye birinci sırada yer almaktadır. İlk sıradadır. İhraç ürünleri arasında yer alır. Önemli bor madenlerine baktığımızda arkadaşlar bebek şeklinde şifreleyebiliriz. Buraya bir E atarsak ne olur? Bebek olur arkadaşlar. Balıkesir, Bigadiç. B, B, bor. Değil mi arkadaşlar? Balıkesir, Bigadiç, Bursa. Bakın dikkat edin, hep B ile devam ediyor. Bor. Baktığımızda Eskişehir neresi? Seyit Gazi. Bursa Mustafa Kemal Paşa. Kütahya Emet. Bor jeopolitik bir anlamda öneme sahiptir arkadaşlar. Neden? Bakalım. En çok kullandığı alanlardan bir tanesi nedir arkadaşlar? Cam. Özellikle optikte de kullanıyor. Deterjanda kullanılır. Yine özellikle tarım alanında ilaç yapımında kullanılır. Seramik yapımında kullanılır. Yapışkan kaplamada kullanılır. Ateşe dayanıklı ürünlerde kullanılır. Fotoğrafçılıkta kullanılır. Özellikle dikkat ettiğimizde nedir arkadaşlar? Cam sanayisinde birinci sıradadır. Jet roket yakıtı olarak da kullanılmaktadır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ne diyoruz? Bebek diyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. Özellikle stratejik bir madendir diyoruz.
Önemli bor madeni fabrikalarına baktığımızda arkadaşlar Eskişehir, Seyit Gazi, Kütahya, Emet ham maddeye yakınlık diyoruz. Balıkesir ise arkadaşlar Bandırma'dan dolayı bor, Balıkesir, Bandırma ulaşım kolaylığı diyoruz. Yani Kütahya, Eskişehir, Bursa ham maddeye yakın ama özellikle arkadaşlar Balıkesir nedir? Ulaşım da kolay olduğu için diyoruz. Geldik kurşun çinko madeni. Bunlar ikisi beraber çıkıyor arkadaşlar. Paslanmaz metal yapımında kullanılır, silah yapımında kullanılır. Yine özellikle çatı kaplamada kullanılır diyoruz arkadaşlar. Önemli kurşun çinko madenlerine baktığımızda Elazığ ve Kayseri'de yer alır diyoruz. Elazığ, Keban arkadaşlar. Baktığımızda Kayseri ve Elazığ'da bulunur. Kayseri nedir arkadaşlar? İkisi de hem Kayseri hem de Elazığ işletmeleri nedir arkadaşlar? Ham maddeye yakınlık gösterdiği için diyoruz arkadaşlar. Unutmayalım. Kurşun ve çinko neresi? Kayseri, Elazığ diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Civa. Yer altından sıvı olarak çıkarılan tek madendir arkadaşlar. Sıvı olarak bulunan tek madendir. Burada belirtmişiz zaten. Elektronik ve ilaç sanayisinde kullanılır arkadaşlar. Önemli civa madenlerine baktığımızda İzmir Ödemiş, Konya, Sarayönü diyoruz. İzmir Ödemiş, Konya, Sarayönü. Yer altından sıvı olarak çıkarılan tek madendir diyoruz. Özellikle baktığımızda termometrelerde kullanılır arkadaşlar. Hani termometrede şöyle bir yükselme, alçalma oluyor ya. Yine özellikle su terazilerinde su damlası şeklinde görülür diyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda nedir arkadaşlar? Genellikle ilaç sanayisinde kullandığı için civa çok ağır bir metaldir. Ondan dolayı sık sık fabrikaların açılması, kapanması olarak da kapanması söz konusu olabilir. Özellikle dışarıdan aldığımız madenler arasında da yer almaktadır diyoruz arkadaşlar. Devam edelim tuz madeni. Türkiye'de 3 çeşit tuz bulunuyor. İzmir Çamaltı'nda deniz tuzu, işte Tuz Gölü'nden efendime söyleyeyim göl tuzu, yine özellikle Kars, Iğdır ve en önemlisi arkadaşlar Çankırı'da ise kaya tuzu çıkarılmaktadır diyoruz. En fazla göllerden sağlanan, yani Türkiye'de birinci sırada tuz sağladığımız alanlardan bir tanesi nedir arkadaşlar? Tuz Gölü'dür diyoruz. Tuz çıkarıldığı yerde işlenen bir madendir. Yani hem çıkarıldığı yerde hemen işletiliyor. İhraç edilir arkadaşlar. Özellikle nükleer santrallerin soğutulmasında kullanılır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Önemli tuz madenlerine baktığımızda deniz tuzu, İzmir, Çamaltı, göl tuzu, işte Tuz Gölü'nden çıkarılır. Kaya tuzu arkadaşlar en çok Çankırı. Çankırı'yı unutmayalım arkadaşlar. Kaya tuzu. Yozgat, Kırşehir, Nevşehir, yine özellikle Kars, Iğdır gibi yerlerde de kaya tuzu çıkarılmaktadır diyoruz arkadaşlar. En sağlıklısı da arkadaşlar kaya tuzudur diyoruz. Devam edelim. Mermer madeni. Türkiye'de özellikle arkadaşlar en çok çıkarılan madenlerdendir diyoruz. Kullanım alanı geniş bir madendir. En çok Marmara bölgesi ihraç madenleri, ihraç ürünlerimiz arasındadır. Yurt dışına en çok sattığımız maden de mermerdir. Şunu unutmayalım. En çok sattığımız maden birinci sırada yer almaktadır diyoruz. Önemli mermer madenlerine baktığımızda arkadaşlar özellikle Bilecik, Bursa, Balıkesir, Uşak, Muğla, Afyon, Niğde, Elazığ. Elazığ'da ne vardır arkadaşlar? Vişne mermeri diyoruz arkadaşlar. Kırmızı renkte yer almaktadır.
Ve çok değerli bir madendir diyoruz arkadaşlar. Wolfram tungsten madeni ısıya ve darbelere karşı direnci yüksek olduğu için kullanım alanı da nedir arkadaşlar? Genişlidir. Önemli özellikle baktığımızda önemli wolfram madenleri Bursa, Kırıkkale, Elazığ'da görülür arkadaşlar. Özellikle Bursa ön plana çıkarmaktadır arkadaşlar. Wolfram fabrikası Bursa'dadır. Özellikle bir ara kapatılmıştı arkadaşlar. Bilginiz olsun diyoruz. Wolfram neydi? Isıya ve darbelere karşı dayanıklıdır diyoruz arkadaşlar. Geldik fosfat madeni. Fosfat deyince hemen aklımıza neredesi geliyor arkadaşlar? Mardin, Mazı Dağı gelmelidir diyoruz. Ne demiştik biraz önce? Özellikle bazı madenler bazı yerlerle eşleşmiştir. Bulmaca çözer gibi gördüğünüzde direkt orası aklınıza gelmelidir diyoruz arkadaşlar. Gübre, seramik, çimento, cam, petrokimya sanayisinde kullanılır. İthal ettiğimiz madenler arasındadır. En çok ithal ettiğimiz ülkelerden biri nedir arkadaşlar? Fas'tır diyoruz. Önemli fosfat madenimiz neredeydi arkadaşlar? Mardin, Mazı Dağı'ndaydı. Şanlıurfa, Adıyaman ve Bingöl çevresinde de fosfat madeni bulunmaktadır diyoruz. Ama çıkarılmıyor, bilginiz olsun. Mardin, Mazı Dağı'nda çıkartılır. Geldik zımpara taşı. Ben buna ne diyorum? Zampara taşı diyorum arkadaşlar. Zımpara taşı madeni zımpara kağıdı olarak kullanılır. Hepimiz ilkokul çağında bir şekilde kum kağıdıyla buluşmuşuz. Onunla ilgili bir anımız mevcuttur diyoruz arkadaşlar. Önemli zımpara taşı madenlerine baktığımızda özellikle <clears throat> seramikte kullanılır. Seramikte, kuyumculukta kullanılır. Evet, genellikle mobilyacılıkta kullanılır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Önemli zımpara taşı madenlerine baktığımızda İzmir, Aydın, Muğla, Uşak. Yani neresi alıyor arkadaşlar? Genellikle Ege bölgesi kıyısında yer alır diyoruz. Önemli zımpara taşı madenine baktığımızda İzmir ham maddeye yakın, yani tek maden yeri, işletme yeri neresi? Fabrikası İzmir diyoruz arkadaşlar. Unutmayalım, Ege bölgesinde yer alır diyoruz. Geldik manganez bölü. Demirin çeliğe dönüştürülmesinde kullanılır. Bundan dolayı ne diyoruz arkadaşlar? Stratejik bir madendir diyoruz. Önemli manganez madenlerine baktığımızda Ereğli Doğu Karadeniz kuşağı boyunca Karadeniz Ereğli bizim için yeterli. Nerede kullanılıyordu arkadaşlar bu? Özellikle çeliğin sertleştirilmesinde ve demirin çeliğe dönüştürülmesinde kullanılan bir madendir diyoruz. Stratejik bir öneme sahipti. Özellikle Karadeniz Ereğli, Doğu Karadeniz boyunca Artvin ve Borçka çevresi önemli maden fabrikası ise Artvin, Borçka diyoruz. Ham maddeye yakınlık söz konusu burada arkadaşlar. Manganez önemlidir. Stratejik dedik arkadaşlar. Devam edelim. Baktığımızda feldspat madeni, cam, seramik, kaynak elektrotları. Evet, kaynak elektrotları. Yani küçükken genellikle kaynak yapıldığında gözlerinizi kapatın, gözleriniz yaşarır şeklinde bir ibareyle karşılaşıyorduk ve büyüklerimizden duyuyorduk arkadaşlar. Ne diyoruz arkadaşlar? Genellikle kaynak elektrotu boya sanayisi, cam ve seramikte kullanılır diyoruz. Önemli bir kısmı özel sektör üretir. %90'ı ihraç edilir diyoruz. İhraç ürünlerimiz arasındadır.
Şile, İstanbul'da, Kemerburgaz, Söğüt, Demirci, Simav, Kütahya. Yine özellikle dikkat edersek nedir arkadaşlar? Kıyı boyunca yani biraz da Ege bölgesinde yoğun, Güney Marmara ve Ege bölgesinde yoğun olarak görülmektedir diyoruz. Feldspat unutmuyoruz. Kaynak elektrot. Altın madenine baktığımızda süs eşyası yapımında kullanılır. Özellikle arkadaşlar, evet şunu görüyoruz, yazık günah olmuş. Önemli altın madenlerine baktığımızda İzmir, Bergama, Uşak, Kışladağ, Manisa, Sart. Manisa Sart var diye tarihi şehir. Balıkesir, Havran, Artvin, Cerrahtepe, Gümüşhane. Ya altın, gümüş, altın, gümüş, altın, gümüş, altın, gümüş, Artvin, Artvin'in A'sı, gümüş, altın, gümüş, altın, gümüş. Balıkesir, Manisa, Uşak ve İzmir diyoruz. İzmir zaten nedir arkadaşlar? Altında önemli bir yere sahiptir diyoruz arkadaşlar. Barit madenine baktığımızda nükleer santrallerin yapımında kullanılır. Yer altındaki basıncı arttırdığı için petrol ve sondaj aramalarında genellikle kullanılan bir madendir. Ne diyoruz? Barit the Game diyoruz arkadaşlar. Barit the Game. Evet, game diyoruz. Gaziantep, Antalya, Muş ve Eskişehir diyoruz arkadaşlar. Nükleer santrallerin yapımında kullanılır. Özellikle petrol ve doğalgaz sondajlarında basıncı özellikle arttırdığı için ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Ne dedik arkadaşlar? Barit the Game dedik. Gaziantep, Antalya, Muş ve Eskişehir diyoruz. Yani şu şekil diyoruz arkadaşlar. Barit the Game diyoruz. Devam edelim. Asbest, amyant. Evet geldik ısıya ve aşınmaya karşı, kimyasal maddelere karşı genellikle dayanıklı, lifli bir metaldir. Mesela baktığımızda itfaiyeci elbiseleri, arabaların fren balataları, eternit adı verilen, yine ütü masası, özellikle çatı malzemelerinde ısıya dayanıklı olduğu için arkadaşlar ne diyoruz? Asbest, amyant, diğeri de ne diyoruz? Beams diyoruz arkadaşlar. Baktığımızda Bursa, İskenderun, Muğla ve Sivas'ta çıkarılır. Sağlık sorunları neden olduğu için arkadaşlar üretimi genellikle azaltılmıştır. Unutmayalım, çıkabilir arkadaşlar. Ben buraya yıldız atıyorum. Ne olur ne olmaz diyorum. Isıya karşı dayanıklıdır. İtfaiyeci elbisesi, ütü masası, arabaların fren balataları, eternit ve çatı kaplamada kullanılır. Beams diyoruz. Bursa, İskenderun, Muğla ve Sivas diyoruz arkadaşlar. Devam edelim kükürt madeni. Kükürt denildiği zaman hemen Isparta diyoruz arkadaşlar. Tarım, ilaç, asfalt yapımında kullanılır. İthal maden ürünleri arasındadır. Dışarıdan alıyoruz. Özellikle Isparta Keçiborlu. Arkadaşlar Isparta Keçiborlu nerede gördünüz? Direkt kükürte basın geçsin arkadaşlar. Fabrikası da nerede? Isparta Keçiborlu'da ham maddeye yakındır diyoruz. Geldik oltu taşı madeni. Oltu taşı neydi arkadaşlar? Genellikle tesbih yapımında kullanılır ve Erzurum'da çıkarılır arkadaşlar. Lüle taşı madeni ise biblo yapımında kullanılır. Özellikle evlerde renkli renkli taşların olduğu cam tabakların içerisinde olan taşa ne diyoruz? Lüle taşı diyoruz. En çok Eskişehir diyoruz arkadaşlar. Geldik Trona madeni. Trona arkadaşlar Soda Beypazarı neresi? Ankara tabii ki arkadaşlar. Yine özellikle nedir arkadaşlar?
Soda tozu olarak da geçmektedir. Türkiye'de çok yaygın olmamakla birlikte Ankara'nın Sincan, Kazan, Kızılay ilçeleri yakınında bulunmaktadır diyoruz arkadaşlar. Bu maden yataklarını ilk kez Eti şirketi tarafından işletmelere açılmıştır ve Ankara unutmuyoruz arkadaşlar. Peki nasıl öğreneceğiz Ankara? Trona değil mi arkadaşlar? Trona. Trona'nın son iki harfini ne yapıyoruz? Tersten okuyoruz. An diyoruz ve Ankara olarak devam ediyoruz diyoruz arkadaşlar. Hemen baktığımızda Trona denildiğinde son iki harfine bakarak ne diyeceğiz arkadaşlar? Ankara diyeceğiz. Tekrar yapıyoruz. Oltu taşı dediğinde neresi? Erzurum Tesbih. Lüle taşı dediğimizde neresi aklımıza gelmeli arkadaşlar? Eskişehir gelmeli. Kükürt denildiğinde Isparta Keçiborlu aklımıza gelmeli. Gördüğünüzde yapıştırın arkadaşlar. Asbest denildiğinde hemen Bursa aklımıza gelmeli. Yapıştır gitsin arkadaşlar. Barit dediğimizde neresi aklımıza gelmeli? Özellikle Gaziantep, Antalya ve Alanya çevresi aklımıza gelmeli arkadaşlar. Devam edelim. Evet, burada takıldık kaldık arkadaşlar. Evet. Altın dediğimizde neresi? Artvin, yani Artvin'in A'sı altın, gümüş diyecektik arkadaşlar. İzmir diyecektik. Feldspat dediğimizde neresi aklımıza gelecekti? Genellikle Güney Marmara ve Ege bölgeleri aklımıza gelecekti. Manganez dediğimizde stratejikti arkadaşlar. Ereğli demirin olduğu yerde, çünkü demirin çeliğe dönüştürülmesinde kullanılan stratejik bir madendir. Yine zımpara taşı dediğimizde neresi aklımıza gelecekti? İzmir aklımıza gelecekti arkadaşlar. Fosfat dediğimizde Mardin, Mazıdağ'ı dışarıdan alıyorduk arkadaşlar. Wolfram denildiğinde Bursa, Uludağ aklımıza gelecekti. Mermer denildiğimizde özellikle Güney Marmara, Ege bölgesi ve Elazığ'da vişne mermeri. Yine özellikle tuz dediğimizde 3 yer aklımıza gelmiyor. İzmir, Tuz Gölü ve Çankırı arkadaşlar. Çankırı'yı gördüğünüzde kaya tuzu yapıştırın gitsin arkadaşlar. Civa dediğimizde sıvı olarak yer altından çıkartıldı. İzmir Ödemiş, Konya, Sarayönü. Kurşun dediğimizde Elazığ, Keban'ı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet. Baktığımızda evet, bor dediğimizde arkadaşlar aklımıza nereye gelecekti? Balıkesir, bor arkadaşlar. B ile başlıyor zaten. Alüminyum dediğimizde Konya, Seydişehir. Yine özellikle arkadaşlar devam edelim. Krom dediğimizde Elazığ ve neresi? Antalya aklımıza gelecekti. Evet, baktığımızda bakır dediğimizde Kastamonu Kürü, Artvin, yine Elazığ Maden. Devam edelim. Demir dediğimizde arkadaşlar aklımıza neresi gelecekti? Sivas Divriği, Malatya, Hekimhan. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bu dersimizde bitirmiş olduk. Hepinize iyi çalışmalar, verimli çalışmalar diliyorum arkadaşlar.